Merhaba arkadaşlar, Expert Kripto kanalından hepinize sevgiler. Bugün hızlıca bir piyasa değerlendirmesi yapacağız. Çok güzel bir salı sabahına uyandık hep birlikte. Altcoin Market yemyeşil. Sonrasında bu sabah katılımı açılmış olan Totemfi ICO'suna katılacağız birlikte. Sonra da yarın açılacak olan Toko Crypto ICO'su ile ilgili çok soru geldi. Onları yanıtlayacağız. Size tavsiyem videoyu atlamadan sonuna kadar izleyin ki hiçbir detay kaçırmayın. Başlamadan önce küçücük bir rica, böyle videolarımın devamının gelmesini isterseniz kanalımı takip ederek desteklemiş olursunuz. Hazırsanız haydi başlayalım. Evet, pusulamız olan Bitcoin dominansla başlıyoruz. Bitcoin dominansı düşüş devam ediyor. Gördüğünüz gibi 57.60 seviyesine tutunamadı ve sert bir şekilde aşağı kırdı ve kırma devam ediyor. Bundan sonraki destek seviyemiz 53-54'ler diyebiliriz. Ve buraya geldiğinde altcoin'lerde nasıl bir zıplama olacağını siz de tahmin edebiliyorsunuzdur. Gördüğünüz gibi 62'den 57'lere geldiğinde neler oldu? Yemyeşil bir sabaha uyandık. Ve arkadaşlar bu düşüş devam ederse bu şekilde bu hafta ve önümüzdeki hafta yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte önemli ralliler bekleyebiliriz. Şimdi hızlıca Coin 360 sitesine gittiğimizde evet yemyeşil salı sabahını görebiliyoruz. Her taraf yeşil, çok az düşenler var. İşte BTT düştü ama zaten uzaya gitmişti. Biraz düzeltme gelmesi gayet normal. DOT, XRP koyu yeşil, NEO koyu yeşil, XTZ koyu yeşil, ONT koyu yeşil. Herkesin keyfi yerinde diye düşünüyorum. Dominans seviyesi de gitgide düşüyor. Bu arada burada dominansı daha düşük görüyorsunuz. Benim güvendiğim site TradingView. Total kripto pazarında artış devam ediyor ama gördüğünüz gibi düzeltme var. Yani aslında düne göre sabit kalmış. Piyasaya para girmiş, ne piyasadan para çıkmış. 2 trilyon dolar, 2 trilyon dolar seviyesinin kapısına dayanmış bulunuyoruz. Ki aklınıza şu soru gelebilir. Tamam, kripto pazarının total büyüklüğü değişmiyorsa altcoin'ler nasıl olur da artıyor? Bunun da sorunun cevabı aslında dominansın düşmesi. Yani şöyle düşünebilirsiniz. Bitcoin'den para çıkıyor. Kripto pazarından çıkmıyor bu para. Bu Bitcoin'den çıkan para altcoin'lere giriyor. Ama altcoin'lerin market cap'leri çok düşük olduğu için Bitcoin'den azıcık bile para çıksa altcoin'leri zıplatmaya yetiyor. Altcoin market cap'e bakıyoruz. Altcoin market cap ne demek? Altcoin market büyüklüğü, yani tüm kripto pazarından BTC'nin büyüklüğünü çıkarıyoruz. Geri kalan tüm altcoin'lerin büyüklüğü oluyor. Burada 800 milyar doları geçmiş bulunuyoruz ve gitgide artıyor. Yani gördüğünüz gibi total pazar büyüklüğü değişmiyor. Bitcoin'den para çıkıyor ve altcoin'lere giriyor. Bu bizim tam da istediğimiz bir senaryo. Kötü senaryo ne olurdu? Bitcoin'den para çıkardı, insanlar korkardı. Kripto piyasasından parayı çıkarırlardı. O zaman altcoin'lerde bir etkisi olmazdı. Hatta Bitcoin'den para çıkıyor, Bitcoin değer kaybediyor diye altcoin'ler de birlikte değer kaybederdi. Ama gördüğünüz gibi 824 milyar dolara ulaştı ve aslında 1 trilyon dolara 900 milyara gelmesine çok da bir şey kalmadı.
Heyecanla bekliyoruz. Yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte benim de altcoin'lerde ciddi bir yatırımım var ve buradaki zıplamayı hep birlikte göreceğiz. Şimdi hızlıca devam ediyoruz. Bitcoin'in değeriyle. Gördüğünüz gibi Bitcoin 61.700 rekoruna yaklaşamıyor. Sabitte devam ediyor. Bu gayet bizim istediğimiz bir şey. Sabit kalması gayet güzel. 8755 dolar civarlarında gayet sağlıklı ilerliyor. Bitcoin'deki biliyorsunuz ani artış ve azalışlar altcoin'leri ters etkiliyor. Özellikle dominans hala 57'lerdeyken dominans 50'lere indiğinde biraz daha ayrı seyirler izleyebiliriz. Biri artarken biri çok rahat düşebilir ya da tam tersi olabilir. Şu an gördüğünüz gibi altcoin'ler için tüm iklim koşulları elverişli. Dominans düşüyor, Bitcoin sabit, altcoin market cap büyüyor. Daha ne olsun diye sorabiliriz. Şimdi hızlıca piyasayı değerlendirdikten sonra birlikte bugünün esas konusu Totemfi ICO'suna, ICO'suna Gate.io'dan birlikte katılacağız. Şimdi kendi hesabıma girdim Gate.io'da. Buradan More kısmına geliyoruz. Burada startuplar, yani yeni projelerin hepsini buradan görebilirsiniz. Şimdi startuplara geliyoruz. Gördüğünüz gibi şu an aktif olan Totemfi var. 100 birim istemişler diyelim. 100 birim yerine 46.000 katı kadar yatırım gelmiş. Gene buradan da çok bir şey alamayabiliriz ama ben göstermek için, denemek için gene katılacağım. Burada da bitmiş olan Findora, Filestar, Cook gibi, Dora Factory, Oro, Taraxa gibi ICO'ları görebilirsiniz. Şimdi gelin birlikte Totemfi'ye katılalım. Dünkü videomuzda da zaten buna değinmiştik. Nasıl kendimizi kaydettirdik ve bugüne nasıl hazırladık. Önceki videomuzda görebilirsiniz. Çok arkadaşın sordu. Bu 20 dolar bitince ICO'yu kapatacaklar mı, kapatmayacaklar mı? Hayır arkadaşlar, Gate.io'daki ICO'lar buradaki süre bitince kapanıyor. Yani 8 saat kalmış. Yaklaşık 5000 kişi katılmış ve bunların istediği oran aslında 20 bin dolarlık bir yatırımmış. Ama şu ana kadar 9 milyon doları geçen bir yatırım almışlar arkadaşlar. Gelin biz de şansımızı deneyelim. Gördüğünüz gibi hep yeşil tikleri görüyoruz burada. Anlaşma imzalanmış, kimlik doğrulama yapılmış, kayıt olmuşum ve şimdi buraya geldik. Hesabımda 547 dolarlık USDT varmış. Maksimum alabileceğim 40 kopya. Bu da VIP 2 olduğum için VIP 1 olsanız 20, VIP 3 olsanız büyük olsa 40 kopya alabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi bir kopya 88, yaklaşık 89 Totemfi'lik bir coin var ve bunun değeri de 20 dolar. Hatta 27 kopya yapalım. Tam olsun. Bakalım ne kadar alacağız. Bastım. Evet, diyor ki 27 kopya karşılığında 540 dolarlık USDT'nizi yatırıyoruz. Bunu bu kadar yatırımımın nedeni aslında bu ICO'ya bu kadar güvenmem değil. Aslında gayet potansiyelli bir ICO ama bir ICO'ya ben bu kadar para yatırmam. Genelde bölerim. Yani 200-300 dolarlık bölümler yaparım. Tabii ki inandığım ICO'lara 500 bin dolarda girebilirim. Yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte. Ama buradaki girmemin nedeni şu.
20 bin dolarlık açmışlar. 9 milyon dolar gelmiş. Yani buradaki oran orantı yaptığımızda biz yatırdığımızın %1'inden bile daha az miktarda Totemfi coin'i alabileceğiz. Şimdi onayladım. İlerliyoruz. Şimdi o order olarak gözükecek ve büyük olasılıkla bu yarın dağıtılacak. Evet, gördüğünüzde emriniz sıraya girdi diyor. Ve burada gördüğümüzde emrimizi görebiliriz. 27 kopya 20 USD'lik, USDT'lik bir alım emri vermişim. Hepsini alamayacağız. Ama bu dağıtım büyük olasılıkla yarın olacak. Ne diyor? Evet. Bu akşam 7 UTC, yani bir Türkiye saatiyle yanılmıyorsam saat 10 oluyor. Yani akşam 10'da dağıtım yapılacak diyorlar. Akşam 10'da hepimiz girip görebiliriz. Ben de alınca sizi bilgilendiririm. Umarım yardımcı olmuştur nasıl yapıldığı. Siz de isterseniz buna girmeden önce bu videoyu izleyerek adımları görüp ona göre yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte kendinize uygun miktarda Totemfi ICO'suna girebilirsiniz. Evet arkadaşlar, şimdi hızlıca son konumuz olan Toko Crypto'ya ilerliyoruz. Toko Crypto bildiğiniz gibi Binance Launchpad projesi. Yani ne oluyor? Toko Crypto ilk lansmanını buradan yapıyor. Biz de BNB stake ederek karşılığında Toko Crypto alıyoruz. Ama Binance'e listelenen projeler genelde uzaya gittiği için yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte 20x, 30x yaptığı için özellikle ilk listelendikleri gün herkeste yoğun bir talep oluyor. Twitter hesabından biraz sonra göstereceğim. Twitter hesabından da Whale Alert, yani balina alarmı Twitter hesabından da bugün ve yarın BNB, yani soğuk cüzdanlardan Binance hesabına BNB aktarımını çok net gözlemleyebiliriz. Evet arkadaşlar, size kısaca bahsetmek istediğim hesap bu Whale Alert, yani balina alarmı. Bu şu demek, bir yerden 1 milyon dolar ve üzerinde bir token, bir coin bir yerden bir yere aktarılırsa genelde burada size alert veriyor ki, alarm veriyor ki yani siz de bilebilin, ona göre pozisyon alabilin. Ben bugün yarın bu hesapta şunu bekliyorum genelde. Unknown Wallet, yani bunlar soğuk cüzdanlar. Soğuk cüzdandan Binance'e BNB aktarım bekliyorum. Bakalım mesela ne olmuş? Dün 950 BTC aktarılmış, yaklaşık 55 milyon dolar. Coinbase'den Sapo'ya aktarılmış. Bakıyoruz USDT aktarılmış, yaklaşık 15 milyon dolar. Huobi'den Unknown Wallet, yani soğuk cüzdan aktarılmış. Burada gördüğünüz gibi BTT Binance'den bilinmeyen bir cüzdan aktarılmış. Burayı takip ederseniz balinaların yaptığı aktarımlara ulaşabilirsiniz. Beni de Twitter'dan takip edebilirsiniz. Ben de gerekli bilgilendirmeyi herhangi bir alarm gördükçe buradan yapmaya çalışıyorum arkadaşlar. Şimdi bu Toko Crypto'yu özetleyen bir video çekmiştim. O videoyu da kanalımda şurada görebilirsiniz. Toko Crypto Coin Launchpad nasıl katılırım? 20x potansiyeli olduğundan bahsetmiştik. 4 gün önce koymuşum videoyu. Bu videoda da detaylarını görebilirsiniz. Toko Crypto'ya katılmak mantıklı mı? Nasıl değerlendirdik? Onu da buradan izleyebilirsiniz. Hala kanalıma abone olmadıysanız, abone olursanız beni çok memnun edersiniz ve desteklemiş olursunuz diyelim ve hızlıca Toko Crypto soru cevap kısmına geçelim. Evet, burada hızlıca hatırlatmak gerekirse bir TKO coin'i 0.1 dolardan satmayı planlıyor ekip ve bir kişi maksimum 20 dolarlık alabiliyor. Burada gördüğünüz gibi benim şu ana kadar hak ettiğim BNB denemek için koydum. 5.72 BNB'lik giriş yapabilirim. Dün bir miktar BNB'yi dün gece satış koymuştum. Elden çıkardım çünkü çok arttı BNB. Yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte bir kısmını da devam ettiriyorum bu şekilde. Denemek için Toko Crypto ICO'suna gireceğim. Şimdi ne olacak? Yarın aslında Türkiye saatiyle 7 ile 11 arasında biz gidip buraya BNB stake edebileceğiz. Şimdi hızlıca sorularımıza geçelim. Arkadaşlarımızdan gelen, takipçilerimizden gelen. Özkan Özay Bey demiş ki BNB'lerimiz spot cüzdanda mı tutmamız gerekiyor 7 gün boyunca? Hayır Özkan Bey, illa spot cüzdanı tutmak gerekmiyor. Launchpad'de stake halinde de tutabilirsiniz. İkinci sorumuza geçiyoruz. 10'a yakın BNB tutuyorum demiş Gökhan Sarıkaya Bey. Spot'ta dün aldım 1 Nisan'da fakat ortalama BNB bakiyesi 1.6 yazıyor. Bir sıkıntı yok değil mi? Öyle yazması normal. Evet arkadaşlar, belki bir yerde stake etmişsinizdir. O nedenle daha düşük miktarda görünüyor olabilir. Mehmet Bey de şöyle demiş. Ben iki gün tutamadım BNB. Sonraki günler tutsam kabul ediliyor değil mi? Evet arkadaşlar, saat başı snapshot alınıyor. Yani saat başı ekran görüntüsü alınıyor. Yani şöyle düşünün, 7 gün boyunca saat başı ekran görüntüsü alıyor. 7 çarpı 24 gibi düşünebilirsiniz. Ve ortalamasına göre sizin ne kadar BNB hak ettiğiniz görünüyor. Yani ben şu an girsem gördüğünüz gibi 5.72 BNB'lik bir giriş yapabilirim. Ama bunun alımını yapamam çünkü çok talep olacak büyük olasılıkla. Şimdi diğer bir sorumuza geçtiğimizde Yunus Akbulut Bey demiş ki bunu arz olduktan sonra 1-2 gün sonra satabilecek miyiz? Evet, Toko Crypto Binance'e listelenecek. Yani listelendiği anda satabilirsiniz. RR adlı kullanıcı demiş ki Futures hesabındaki BNB'ler sayılmıyor herhalde. Cross margin'de olduğu için mi? Isolated margin'de durmalıydı belki de. Evet arkadaşlar, buralardaki BNB'ler bazı ICO'larda sayılmıyor, bazılarında sayılıyor. Hasan Yılmaz Bey demiş ki 7 Nisan'da hesaplanmış olan BNB kadar Toko'yu otomatik olarak mı koyacak hesaba? Evet, aynen öyle ama dediğim gibi giriş miktarına bağlı olarak belki size koyduğunuzun %1'ini de verebilir. Akararanca nickli arkadaşımız demiş ki hocam BNB'ye girmeden Toko alabilecek miyiz? 7 Nisan'da çıkıyor ama saat kaçta? Teşekkürler şimdiden demiş. Evet arkadaşlar, Toko Binance'e 7 Nisan'da listelenecek. Büyük olasılıkla saat 11'den sonra listelenir. Buradaki gördüğünüz gibi token distribution zamanından sonra listelenir ve buraya listelendiğinde alabilirsiniz. Ama şöyle bir sıkıntı var. Genelde bu coinler Binance'e listelendikten sonra zıplıyorlar. Yani inanılmaz bir jump oluyor. O pump dediğimiz kısım orası çok riskli. Yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte ben genelde ona girmiyorum. Diğer bir soru Deniz'den gelmiş. Hocam mesela ben de 0.25 BNB koydum. Bununla 0.1 TKO coin verdi diyelim. Geri kalan 0.15 BNB çöpe mi gidecek yoksa hala bende olup satabilecek miyim? Evet arkadaşlar, satabileceksiniz. Yani Binance size aldığı kadar, Toko aldığı kadar BNB'yi alıp geri kalanı BNB hesabınıza, spot hesabınıza geri gönderiyor. Anıl Özalan Bey sormuş takipçilerimizden. 7 Nisan sabah 7-11 arası mail mi gelecek katılmak için? Hayır Anıl Bey, mail gelmeyecek. Sizin girip şuradaki Launchpad'den hemen göstereyim. Şuradaki Launchpad'den buraya gelip sekmeye gelip daha sonra buradan şurada göreceksiniz katıl tuşu olacak. Bu katıl tuşuna yapmanız gerekmektedir. Diğer bir soru Ali Sırça'dan gelmiş. Peki TKO kriptoyu cüzdanımızdaki BNB'lerden mi çekecek? Ekstra USDT'ye gerek var mı? Hayır, yok. Zaten sadece BNB ile alabiliyorsunuz Binance'deki Launchpad'deki ICO'ları. BNB ile katılmanızı istiyor Binance. Çünkü kendi coin'i de kendi token'ı da değer kazansın diye. Gördüğünüz gibi 250'lerde olan, bir hafta 10 gün önce 250'lerde olan BNB bu sabah 380'lere dayandı. Salman kullanıcımızdan, Dut Salman takipçimizden bir mesaj gelmiş. Tuttuğumuz BNB'leri gün içinde alsat yapabilir miyiz? Evet, yapabilirsiniz. Önemli olan o saat başlarındaki snapshotlara denk getirmek. Oralara denk gelirse BNB miktarınız düşebilir girebileceğiniz. Burada gördüğünüz gibi ortalama BNB tutmanız diyor ve ne kadar commit edebileceğiniz, yani ne kadarlık yatırabileceğinizi gösteriyor. Yani sizin hesabınızda 500 BNB olsa bile 7 Nisan sabahı buradaki hakkınız kadar yatırabileceksiniz arkadaşlar. TV Kerem Berra adlı takipçimizden bir mesaj gelmiş. Diyelim benim 7 gün ortalamam 10 BNB, 1 BNB'ye 10 TKO düştü diyelim. Bana toplamda 100 TKO düşüyor. BNB daha sonra düştüğünde zarar etmemek için 6 Nisan gecesi 100 TKO alabilecek kadar BNB bıraksam hak ettiğim TKO'ları alabilir miyim? Yoksa 10 BNB benim hesabımda beklemesi mi gerekiyor? Şimdi beklemesi gerekiyor çünkü ortalamanızın artması gerekiyor. Ama dersiniz ki ben alsat yapayım, son gün insanlar dump yapar, orada BNB alayım. Yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte onu da yapabilirsiniz. Yani ben BNB miktarımın bir kısmını dün gece alım emri, satış emri vermiştim. O satış emrinin sonunda sattım. Düşerse biraz daha alırım. Düşmezse derim ki en azından karı cebime koydum. Çünkü bende 28 dolarlardan, 30 dolarlardan BNB'ler vardı. Hatta gitgide ekliyordum. Yani yüzlerden, 210'lardan da BNB'ler ekledim. Ondan bir kısım çıkış yaptım dün. Yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte ama elimde hala bir miktar BNB mevcut. Bunu da Toko'ya katılmak için kullanacağım. Ama bugün yarın BNB fiyatı biraz düşerse o zaman ekleyip Toko'ya o şekilde katılabilirim. Bütün soruları cevaplayamıyorum tabii ki, çok fazla soru geliyor ama sizin için yol göstermek amacında bu soruları seçtim. Gene sizin de Toko ile ilgili ya da Totem ile ilgili ya da diğer ICO'larla ilgili sorunuz olursa lütfen bu videonun altına yorum olarak bırakabilirsiniz. Videoyu beğenirseniz, arkadaşlarınızla paylaşırsanız da çok mutlu eder.
Evet arkadaşlar, bugün de videomuzun sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz kanalımı lütfen takip edin. Bir like, bir yorum süper olur. Bir sonraki videoya kadar hoşça kalın.